Her şarkının hikayesi var mıdır?
Her iyi şarkının vardır.
Ben şarkıcı olacağım.
Tek bir şey ol, en iyisi ol.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı perikane.
Bir duralım arkadaşlar. Ne dersin? Şarkıcı olur mu benden?
Benim adım İlhami. Ereğli'ye gel bul beni.
Bıraktın bombayı kucağıma, ya rezil olsaydık?
Ben ne rezil olacağım, sen olurdun.
<laughs> Eyvallah ya.
Zeynep ben bu arada.
Barış bende. Hazırsın değil mi? Hazırım abi.
Sakın rezil etme bizi.
Merhaba.
Göz göze durup bakınca göreceğiz neyiz ve nerelerdeyiz bilemiyoruz şimdi.
Ya bırak.
Şu kapıdan çıktıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Biliyorsun değil mi? Yoruldum be anacığım. Dönsem gelsem o masaya. Unutsam her şeyi. Hiçbir şey olmamış gibi devam etsek hayatımıza.
İyi olacaksın oğluşum. Benim senden daha kıymetli neyim var ki? Daha ne güzel konserler vereceksin. Yine şarkılar söyleyeceğiz. Danslar edip eşlik edeceğiz sana. Bitmedi oğlum. Daha yeni başlıyor.
Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Şimdi çıksam karşına desem yeniden merhaba.